Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serious Sam 3'ün 4. bölümüyle sizlerleyim. Evet, yanımda Emre ve Şafak var.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Burada mı kaldık la?
Ha?
Emin misin?
Ne Emre'miz? Şurada cam var bu arada.
Çıkma la oraya gidersen senin şeyi kapıyor ya.
Can uzağa gidiyor. Niye öyle bir şey oldu?
Kanka
Aha.
Kaldığımız nokta burası mıydı diyorum.
o
Burasıydı kanka. En son burada bir yerde bir sürü bosslarla falan çatıştık ya.
Ha, hatırladım.
geliyorlar herhalde.
O dışarıdaki hareket eden şey ne? Serap mı görüyorum la ben? Serap mı deniyordu?
Sen bazuka mı attın lan oraya?
Yo.
Ne Hakan
Herhalde Serap diye bir şey. Serap var herhalde bunda. Ha.
aha geliyor.
Mermi falan alsaydım oğlum. Dur, boss'a gideceğim.
Direkt boss'a gitmedim ki.
Neredesin orospu?
Etrafta gidiyor. Ayça dibe gel, dibimize geliyor. Kanka bir yerden geliyor.
Şu patlayanları indirin lan. Gel gel gel. Vurdum seni.
Ananı satayım.
Öldü lan. 3-5 bozuka yiyince öldü.
Şafak arkamızdan mı geliyor lan?
Arkanda
Nerede lan? Patladı.
indirin neden? Bazuka attım ölmüyor lan.
Az canı kaldı kanka. Üstüne neydi? Silahın eğimini koyunca rengi değişiyor. O cam bar işte. Kırmızı olunca çok az kaldı falan. Unutmuşsun sen orayı.
Onu demiyorum. Roketi attım. Ölmedi ölmedi. Denk getiremiyorum yani.
Ha. Ben tarıyorum kanka. Çok rahat ölüyorlar ya. Az siktir, 5 canım kalmış.
Can yeleği gitti. Can yeleğini alın lan.
Beyler siz nereye gitmişsiniz amına?
Aynı yerdeyiz.
Ananı sikeyim. 90 metre yazıyor oğlum.
Yok sen sağdasın biz soldayız.
Ha. Aynı boss'tan burada da geldi. Bu ekrandaki vardı ya, ara sahnedeki.
Hani?
Yeni silah var beyler. Yeni silah var.
Şurada oğlum işte.
Herhalde.
Nasıl göz?
Değişik şey, bomba gibi bir şey değişik.
Ha, bomba atar.
Aynen.
Ben yanlışlıkla almıştım bunu.
Nereden aldınız la, benim yok amına.
Ortada bir yerde.
Kanka şey var ya şu ananı satayım iskelet geldi ya.
<laughs> Şafon'unki.
Oo, canavarın içine girdim. Aman yine iskelet öldüm lan. 10 tane canavarın içine girdim, ölmedim.
<laughs> Ne dedim Şafak'ınki demedim mi?
İskelet ölüyorum, kafayı yiyeceğim ya.
Şafak çok sever onu.
Yeter artık. Bırakın ya vallahi. Bir şey diyeceğim, ben o silahı nereden aldım?
Aa ben de aldım, tamam.
Aa,
Ya vermiyor ki orospu çocuğu.
Az siktir, dibime herif girdi, onu patlattık. Ölmezmişim.
ben de sana vurdum öldüm. Galiba. Bak bak.
Açıkta durmayın ya.
Bir dakika kanka. Göremiyorum ha. Amcık iskelet. Yıkılıyor mu lan bunlar?
Oh.
Arkamızdan da geliyor biliyor musun?
Ya gel amına koyduğumun evladı gel. Ah ah. Üf. Ne yedim la ben öyle kafama.
Kanka senin yanında var Ali Çay. La
Bu biyomek ne oğlum, beni vurup vurup duruyor bu mu? Sikeceğim la. Ah.
var ya şu şey parçalı olan.
Oğlum benim karakter adam mı kadın mıydı lan?
Kadın.
Kadın da bir şey bana çok, çok fena sıkıyor lan.
Yukarıda.
Ya iskelete yattım yine.
Neredesin?
Allah'ım delireceğim ya.
Orospu çocuğu tepeye çıkmış. Silahlarım bitti, mermim bitti ya. Şarjör var şurada.
Kanka ölünce aynı kalıyor mermiler bu oyunda. İlkinde sıfırlanıyordu da bunda aynı kalıyor.
Can.
Hadi hadi.
Ne bak ne istiyorsun ne gerek.
Konuşma lan.
Çok şaşarım.
Al.
Saçma.
Ey diyorum.
Ya bu ne oğlum, midem bulandı ya.
O ne lan? Gel la yol şuradan mal mısınız amına koyayım?
Hakan
Bu ne la böyle amına koyayım?
Oğlum kafam patladı.
nereye gittiniz lan?
Fare deliği gibi.
Başım döndü. O ne lan?
Yanda delik var. Fare gibi bir şey ama. Yanda
Ne?
Oha gözüm acıyor lan benim.
delik var lan.
Orangutan dolu mu? Oradan gideceğiz beyler.
Şu aşağıda bir şey yok değil mi?
Ha siktir. Ananı sikeyim.
Ay.
Hakan yol kapalı.
Ay.
İşte aşağı atlayacaksınız.
Gel gel Hakan aşağı atladı.
Orospu çocuğu üstüme atladı.
Ney?
Space Monkey diyor kanka. Orangutan. Aha öldürdüm amına koyayım. Tipini kılığını sikeyim ya.
Merak ettim lan, neye benziyor ben yanlış.
Aha bug'a girmiş. Birini de aldım. O ne?
Aha,
Benim lan.
Şafo sen.
duvarda geziyorlar lan.
Şafoymuş amına koyayım.
Orospu çocuğuna bak. Ananı sikeyim.
Nerede lan?
Duvarda geziyorlar, tavanda geziyorlar, tavanda.
Uçup kaçıyor kanka. Duvarda duvarda. Amına kodumun evladı.
Tipini sik.
Just like Mom used to say, the only good space monkey is a dead space monkey.
Şunun tipe baksana. Titriyor orospu çocuğu.
Pompalı alın, çifte pompalı alın, tek atıyor. Tabi yakından.
Ben havada ben tutarım şimdi onu. Ne yaptın lan sen?
Hiçbir şey.
Aa harbi buna elektrik koysak bu uçup kaçamaz.
Maymuna elektriği vererek havada kasılı kalsın. Aa geliyorlar.
Bana bak bu.
Ne? Ne amına koyayım ne?
Çıplak gibi hissediyorum.
Ne?
Abi biz nereye geldik? Farklı bir yere gittik.
Hakan orada değil lan gel.
Abi.
Gel gel Hakan.
Burada çelik yelek falan vardı kanka.
Harbi mi diyorsun?
Lan!
Ha.
Beyler beni büyüleyecekler. İyi, iğrenç sesleri.
<laughs>
Ya hak. Baba bey yanıyorum ben.
Arkanda arkanda.
Aa, duyurdu.
Öttü.
Korku filmi gibi lan. Baba baba.
Dur ben sesini açayım da öyle iyice bir kork. Diyeceğim de kork.
Yanıma tıkladı lan.
Direkt roket atıyorum ama.
Gel gel amına kodum gel. Al.
Bak bak gördün mü? Yanarak öldü orospu çocuğu.
Şimdi çok korku oyundan daha korkunç.
Ananı satayım.
Şuradan.
Neyi daha korkunç?
Çok korkunç oyundan daha korkunç.
Yok lan.
Ananı
Avcıyken av konumuna düşüyor oğlum. İğrenç korkunç bir şey.
Saldırmazsan saldırmıyor oğlum maymunlar.
Ne? Bok
Ha yok.
Maymuna
saldırmıyor.
Çömelince bir şey yapmıyor amına.
saldırmıyor amına koyayım saldırmazsan.
Ha iç kapat da bir gel. Yanında git. Ne oluyor lan?
Oğlum çifte pompalı alın, tek atıyor direkt ya.
Beyler duvara tutunca bir şey yapabiliyor muyuz?
Hiçbir şey olmuyor oğlum.
Kırabiliyor muyuz?
Gelin.
Ki?
Ya kırsanız ne boku yarayacak?
Aha. Buraydı.
Burada buraya gelin.
Ananı satayım. Ananı satayım. Orospu çocuğu. <laughs> Ananı bir heykel zannettim lan. Şöyle, bak şuraya geçmiş.
<laughs>
Şuraya geçmiş şöyle duruyor bunu. Şöyle duruyor orospu çocuğu.
Gel gel. Oradan değil dedim ben.
İyi misin lan?
Sen kaşındın.
Orospu çocuğu. Altıma sıçtım amına. Neredesin lan?
Dur ben de yolumu
Gel gel.
Geldim.
karıştırdım. Neredendi la?
Bir dakika yukarı çıktık.
Buradan bir yerden.
Beyler ben yukarı çıktım.
Buradan bir yerden de amına.
Yukarı çıktım.
Heh.
Kayıplar yanıma gelin.
Gel gel oradan değil aşağı in.
Lan nerede olduğunu mu biliyoruz? Kaybolduk amına. Ha bura bura bura.
Daha deminki gittiğimiz yer var ya.
Gel gel gel. Gel gel.
Hah.
Arkandan da maymun geliyordu ama inşallah ağzımıza sıçmaz.
Bu ne?
Gel kanka gel. Burası çok kötü. Bilmiyorum. Beyler bende silah yok.
Örümcek ağları var bu. Amına. Çifte pompalı al, çifte pompalı tek atıyor direkt.
Vurdum amına. Silahların hepsinin mermisi yok. Hiçbir mermi.
Duvar kırılıyormuş.
Şeyle kırabiliyorsun.
Daha ileriden gidin, ben arkada tutuyorum.
Aha.
Yoksa benim 3 deyince atlıyoruz mu?
Oğlum aşağıdan bir yere girdim, yine aynı yere geldim.
Alife'ye atla.
Neredesiniz lan?
Hadi go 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 aşağı atla.
Şuradan gitmeyin, aynı yere gidiyor sağ taraf. Aha.
Farklı yere gidiyor, gitme. Hakan gitme.
Farklı. Farklı yere mi gidiyor?
Gel gel yani orası değil, şurası daha farklı yere gel gel. Burada canavar çıkmadı, burada çıktı. Gel biz de böyle bir yerden de geçmedik.
Oğlum kafam karıştı amına. Hah.
Bak.
Tamam.
Dedim oğlum sana, mal gibi ilerliyor.
Aha çıkış. Sonunda amına koyayım.
Bu kısmı yapanın geçmişini sikeyim.
Çıkıyoruz ama yarrağı yiyeceğiz.
Ya açık alanda yiyek de bir şey olmaz. Bu mu sikecek bizi?
Harbi.
Benim mermim yok. Bu kaza.
Ah.
Mermim yok mu ya?
Ha siktir, iskeletler geldi.
Bu ne lan?
Kahpe evlat.
Beyler içeriden sıkın lan ölene kadar.
Ben saldırıyorum oğlum, sikerim. Ya burada mı var o maymunlar? Al amına kodum.
Bir de ağlıyorlar oğlum. Orospu çocuğu.
Üzülüyor oğlum adam. Arkadaş olmaya çalışıyorlar. Sikiyor bunu.
<laughs> Marsupilami gibi ama.
Bırak da bir E'ye basıp öldüreyim.
Ananı sikeyim. Tek atıyor lan maymun. Nerede lan orospu çocuğu?
Ya nasıl öldürdün?
Tek attı kanka o. Ha.
Bitti bitti hepsi.
Ölüsünü sikeyim.
Ha şurada bir şey var.
Ben uğraşmayacağım amına.
Hakan maymun var gene.
Görüyor musun oğlum? Ben uğraşmayacağım, devam edeceğim. Ya da neyse. Lan ne?
Arkandan geliyorlar. Arkandan geliyor. Dur bakayım maymunu yakalamaya çalışacağım elle ya. Yak yakalayabiliyor muyuz?
Bence
Biraz.
Ha, yakala besle.
yakalanmıyordur.
Aha yakaladım. Yakaladım.
Ha öyle mi diyor? Öyle yakalanır da kanka. Elle otomatik vurma var ya, öyle bir şey yok.
Lazerle.
Ha yakaladım. Baba.
Elektrikle yakalıyor biliyorsun kanka.
Öldü daha. Siz bakana kadar. Ne oluyor lan?
Burada mermi şeyler...
Kudurdu mu lan bunlar? Bu sesler ne lan? Bir şey kudurdu mu? Etraf yıkılıyor.
Hakan sen buraya geldin mi?
Yok yok.
Buraya gel. Burada bayağı şey.
Aldım aldım onları. Tavandan şeyler geliyor.
Niye haber vermiyorsun aldığını? Küfür ettim.
Ayça buraya gel. Bunlar ne lan?
Yanıma gelin yanıma. Ölüyorum.
La sen yanıma gel diyorsun da bize sıkıyorlar Ayça. Mesela.
Maymunlar
Ayça nereye
Oyunun devamı burada.
saldırıyor şu an.
kaçtın?
Oyunun devamı burada. Ağzıma bozka yedim.
Maymunlar saldırıyor.
Akrebe E'ye bastım. E'yi yapmadı, öldüm öldüm.
Hadi gidelim Hakan'ın yanına gidelim.
Go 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 tamam. Geldim. Allah kahretsin, burası savaş alanı. Yok yok, bir şey yok ya. Tamam. Ya bu adam.
Boss öldürdüm oğlum.
Hakan'a tecavüz.
Şey yok diyor. He amına.
Hakan'a burada tecavüz etmişler.
Videoda seyredersin.
La ben de pink oluyor.
Bana satayım.
Silah mı aldık la? Yok almamışız.
Şunları nasıl öldürüm diyeceğim de ölmüyor. Eğilim.
You guys don't know it yet, but you are seriously doomed.
Sülaleniz gelsin.
Ay, iskelet gelsin.
Duvarda iniyorlar yavaşça.
Burada niye şey kullanmıyor? Ayça arkanda. Lan silahım gitti.
<laughs>
<laughs> Üf nasıl dojluyorum la.
Beyler bende pink mi var? Oo, oha, Hakan Hakan.
Kanka bir tane vuramadılar bana. Bir tane. İzlersin videoda. Efsane dojladım la.
Hakan neyse tamam. Oyunu. Ben artık pink çıkıyorum.
Tekniğini çözdüm ya. Bu piçin tekniğini çözdüm. Orası çocuğu. Al al.
Ayça sahne saldırdı.
Oğlum benim ping girdi amına koyayım. Havadayım.
Ben burada bir tane boss öldürdüm. Buradan sonrasında gelmediniz oğlum, ne yapayım adama bir şey mi yapayım?
Biz yokken mi? Ne oldu? Geride dedim, ne yapayım?
Arkanızda la, arkanızda bosslar.
Vallahi ben önümde bir tane var.
Bombayı bana bana atıyor. Bir sürü şey çıkmış lan. İskelet.
Of.
Geber oğlum.
Aga ben delireceğim ya. Aga ben harbiden delireceğim ya. İskelet üstüme atlıyor. Pink çıkıyor. Kırıp kafa dönmüş iskelet.
Duvarın arkasına saklanmışım. Geldi beni oradan buldu ya.
Nereden sıkıyor lan? Kokunu almıştır.
Ben kapı açıldı.
Aç kapıyı. Aa açık yok. Burada bir siklik olacak.
Bir anda boss çıkacakmış gibi hissediyorum ama. Tam oranın arkasında bir şeyler varmış, alabiliriz diye gösteriyor.
Şampiyon
Gel gel buraya da gel. Bu ne lan? Şeyler çıktı.
eşya mı buldun?
Neydi onun adı amına koyayım? Piramitlerin şeyi çıktı.
Kanka semboller çıktı da alt tarafa gidecek.
Semboller çıktı piramit.
Ortada bir kapı var, oradan aşağı inecekmişiz. Orta tıka basarsanız öğrenirsiniz.
Aşağı düştü.
Çukur varmış.
Buraya koyacağız eşyaları galiba.
Orta bir yerin altında bir çukur var. Oradan girince oraya ulaşıyoruz.
Buraya eşyaları gideceğiz.
Anladım ben ya.
Bak burada koyacak yer var.
Devam etmiyor muyuz?
Burada ne edeceğiz kanka? Bulduklarımızı buraya içeceğiz.
Bence ne yapacağız biliyor musun? O gösterdikleri semboller var ya.
Aynen. O semboller kapıyı açacak.
Onları bulacağız.
Kapıyı açacak onlar bak.
Evet. Onları bulacağız. Kapı açılacak.
Ya neredesiniz? Neredesiniz? İçimden geçiyorlar. Aga ne yapıyorsunuz aga ya?
Dayan. Dayan dayan. Yakındayız.
Neredesin oğlum? Bulamadık ki ama. Aha.
Ananı sikeyim.
Ama iyi de armor vermişler ha.
Oğlum
Bu haritanın dışarısı da var çünkü.
ya niye sinip yok ya?
Hayırdır o. Bunlar niye birbirlerine bakıyorlar la? Birbirlerine mi sıkıyorlar ama?
Hayır bana sıkıyorlar öldürdüm bakma.
Aferin Şafa, hep böyle yap. Sayende rahat bir şekilde öldürdüm.
Bak lan full öldürüp bak. Tamam maymun da vurdu. Gel lan.
Maymun, maymun krallığı amına.
Maymunları çift pompalıyla vurun bak. Her türlü tek atıyor.
Maymun tek atıyor bu arada biliyorsunuz değil mi?
Maymunu görmüyorum görmüyorum. Atlayıp duruyor kafayı.
Yok kanka, maymun tek atmıyor. Canını azken vurmuştur. CTRL'ye elim alışmış diğer oyunlardan. CTRL'ye basıp basıp duruyorum çömelmek için.
At gibi ses duydum. At toynağı. Yoksa iskelet.
Orospu çocuğu gel.
İskelet. Ne oldu lan? Duvar yıkıldı. Oğlum maymunlar beni köşeye sıkıştırdı lan. Metin 2 maymunlar cehennemi gibi.
Vallahi izlemedim herhalde ya onu. Başını izlemiştim ya.
Geber orospu çocuk.
Metin 2 daha yok.
Maymuna baksana maymuna.
Metin 2 daha vardı kanka.
Orospu çocuğu nasıl sekiyor amına koyayım.
Lan bir şeyler çıktı bana saldırıyor.
Aha mekan bura belli. Kapı kilitli diyor ama.
Ejderleri şeyi öldürdüm ben oradan. Akrep kralı öldürdüm.
Ötünce değişik bir ses çıkıyor basınca. Açılmıyor.
Kart bir şey bulacağız demek ki. Kart gibi bir şey. Konteynerlara bakıyorum ben. Şurada var mı belki?
Ama orada şeyler falan var ya. Yani nasıl anlatsam.
Konteynerde şey var. Camman var beyler, haberiniz olsun. Kartı buldum Hakan. Aldım kartı. Konteynere koymuşlar.
Yani oraya yakın bir yere koyarlar diye düşünüyorum.
Beyler kapı... Anahtarı buldum. Gelin. Konteynere koymuşlar anahtarı şuradaki. Şu konteynere.
Aha.
Ben alamam. Tabii.
Ne oluyor lan? Aha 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 aha. Geldi geldi. Şeyler geldi. Semboller geldi.
Al onu.
Ben saldım.
E nasıl alacağız? Ha, aldım.
E'ye bas.
Ha siktir. Bunun gibi 3 tane bulacağız. Yara yedik. Nereden bulacağız oğlum? Bekleyek belki bir tane daha gelir. Ananı sikeyim.
Ananı satıyor.
Oh. Orospu çocukları. Sıkıştı. Oğlum kaç tane var?
<laughs> Neredesin lan sen? Amına koyayım.
Oğlum şeyin alındığı yerdeyim.
Arkamı döndüm. Şey geliyor böyle kafama doğru.
Oğlum
Ben
Bumerang topu geliyor.
aldığımız yere 5-10 tane geldi, şey geldi.
görmedim la. Bowling topu gibi aldım.
İskelet geldi. Orospu çocuğu gel buraya. Ağzıma sıçtılar ya.
Şu maymunlardan da nefret ettim ya.
Ben siz zannettim başta, bir şey yapmadım, bir baktım canım gidiyor.
Gel gel. Orospu. Orospu çocuğu gel.
İşte maymun taklidi.
Anasını siktiğimin oğlu.
Kanon bal aldım la.
Gel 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 gel. Orospu çocuğu gel.
Aa bir tane daha buldum beyler.
Aa, çay gelsene şuraya girmiş miydin kanka?
Oğlum her yer maymun.
Siz çatışın oğlum. Ben buldum ama.
Her yer maymun dolu amına.
Hop bak güneş de geldi.
Sikerim.
2 tane kaldı. Siz çatışın, ben diğerlerini bulayım.
Bu ne lan? Beyler top yeni silah buldum amına koyayım.
Silah mermisidir kanka.
Doğrudur.
Bir şey diyeceğim, yeni bir yer buldum.
Kanon bol.
Şşt, duydunuz mu beni?
Bulduysan al kanka, hepimiz gelmek zorunda değiliz ya.
Hakan sen burada
Alayım mı?
Ben buldum bir tane, aldıydım ben.
almışsın zaten kapıyı açıp. Ben oradayım çünkü.
Ha, ben de aldım.
Heh, o da bir tane buldu. Ben de sonuncuyu da buldum. Sanırım.
Evet, sonuncuyu da buldum beyler.
Sikerim maymunlu ya, ben kaçıyorum. Öldürmedim hiçbirini.
Kafana göre ya. Onları görmeyeceğiz bir daha. Hadi gidelim.
Ne yaptın lan içeri? Gelmişler gelmişler. Sana geliyor.
Bizim yer neresiydi? Şura mı?
Orası. Ondan satayım.
Oo, <laughs> kapat.
Uuu, iki tane boss bizi bekliyor. Aa, ama donmuşlar la AFK.
Öldü la bunlar.
<laughs> Bilgisayar açıp tuvalete gitmişler ama.
<laughs>
Ya, şeye benziyorlar.
Ananı avradı.
Şişko müdürler oluyor ya.
Hadi beyler hadi.
Oğlum bunlar canlanıyor la geri.
Gel gel bir şey olmaz.
Aha açıldı. Kapı açılıyor.
Ne oluyor da yere?
Sakin kanka sakin, bir açılsın amına.
Bir şey yapmadım lan.
Hadi güle güle.
Lan dışarıda kaldım.
<laughs> Kal orada orası çocuğu.
Pamuk evladı ya. Üstünüzdeyim ki. Bırakmam oğlum. Ananı sikeyim burası neresi? Oğlum ben böyle yerden
Aa içeri girdin. İçeri nasıl girmeyi başardın lan?
Oğlum ben
Oğlum bu ne lan, midem bulandı ya.
niye aldım bayıldım ya?
Bak bir de C'ye basıp basıp dur. İyice kafam <laughs> boğaz. <laughs>
Hem C hem Space diyorum.
Gece bayıldım artık.
Oğlum dışarıya baksanıza bir yer.
Ama ben dışarıda kaldım salak, ne yaptırdın bana?
Ha geldik herhalde.
Aşağı mı atladı? Yok da içeridesin amına.
Geldik. Geldik geldik.
Oğlum nereye geldik ama? Aman aman <laughs>
Uzay üstüne gel.
Star Wars.
nereye geldik?
Ananı sikeyim aşağı düştüm. Aga ben çok saçma bir yerden başladım.
Son düzlükte Hakan geliyor.
Oğlum şu firavunların gözü fırlıyor.
Oha 350 metre yazıyor.
Beni şeye attılar.
Tamam şimdi alır.
Ha,
Wow.
It is amazing.
değiştirilmemiş Kur'an-ı Kerim.
Aa Illuminati. Piramit. Bunu çalmak için mi geldik la yoksa?
Şey mi bu amına koyayım? Transformers mı amına?
Gora sesi geldi.
Şimdi canavar oluyormuş, bize saldırıyormuş.
Aha dur şeye geçtik.
When Horus is online and spitting out plasma like a
Burada mı savaşacağız?
Ne?
Ciddi misiniz? Ben çıkıyorum.
Şuradan aşağı atlasam ölür müyüm acaba?
Neler iyi oyunlar. Yok kanka.
Beyler ben atlıyorum.
Yeniden hayat.
Ananı sik.
Reenkarnasyon yapıyorum. Ne yaptım abi?
Şuradan aşağı şuraya atlayacağım. Aa atladım lan.
Oğlum bu bir şey fırlatıyor mu?
Atladım atladım. Gelin buradan.
Ne?
<laughs> Hadi atlayabiliyorsunuz atlayın, atlarsınız. Hiçbir silah mermisi kalmamış lan. Aa.
Atlamaya gerek yok ki.
Aynen yokmuş.
Siyah şeyden yürüyebiliyorsun.
Yok yok gerek yok. <laughs> Yine başa dönüyorsun. Bir şey olmuyor kanka. Yani istiyorsan atla da.
Bir şey yok muymuş orada?
Ya, karanlıkta kayboldum, geberdim kanka şurada. Ya bence bunu burada açacağız, gideceğiz oğlum. Boşuna bekliyoruz burada. Arkada kapı açık, kapı açık oğlum.
Neyi açtık la?
Açtık bunu, gidiyoruz.
Sacrifice ettim kendimi. Kurban ettim.
Beyler gelin gelin.
Tamam oğlum gidiyormuşuz. Boşuna bekledik bir saat.
Şu evlatları beni hiç beklemeden gitmişler ya.
Bu çalışıyorsa <laughs> çalışıyor. <laughs> Kal orada. <laughs>
Gerizekalı. Boşuna
Amaç onu
Bekleme, bekleme.
onu çalıştırmak amaç.
amaç onu çalıştırıp gitmekmiş oğlum. Biz niye bir saat orada dolaştık ya?
Abi
Ben niye hep burada doğuyorum ya?
Hakan bence buradan çıkınca çok güzel şeyler karşılamayacak bizi, bana öyle geliyor.
500 metre. Karşılayacak. Hiçbir silahımız da yok.
Ben şimdi alt F4 yapıp tekrar geliyorum.
Ananı avradını, ben inemedim şu an geri aşağı iniyorum asansörle.
<laughs>
Al arkadaş sıkılmaz.
Tamam şafoyu al gel. Sadece şeyler var ya. Neydi?
Asansör düğmesi misali kardeşim. Bir aşağı bir yukarı.
Kemikler var ya, ben onlarla kapışıyorum. Oo!
You got a thick skin?
Saat 11'de bizim sağ taraf duvarı deliyor.
Beyler acil gelin, ben yarrağı yiyorum şu an. Boss geldi boss. Elimde tak tak var ama.
Sesten anlaşılıyor kanka.
Lan lan lanet olsun.
Ha, geri aşağı indi şafak asansörde gerizekalı. <laughs>
Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğiz?
Şöyle. Tık diye vuracaksın silahını.
Aha. Tamam. Beyler C4 ile öldürecekmişiz.
How do you like this?
Oğlum Sirat ananı avradını satayım, bu ne?
Açıyor, asansör çalışmıyor.
Tek atıyor.
Şerefsiz asansör çalışmıyor.
Oğlum benim C4'te -1 diyor ya.
Kanka buradan alacaksın. C4'ler burada sınırsız. Amına koyayım tozun içinden. Aha bütün silahların mermisi geldi. Tamam bitti.
Yola bu.
Ne dedin anlamadım.
Tek atıyor la bu canavar.
Ha.
Oğlum bundan kaçış yok mu? Beni sıkıştırıyor ya.
Beyler C4 de öldüreceğiz.
Allah belanı versin, başımdan dibimde dolanıp duruyor ya.
Koş koş kaç. C4'ü topla topla patlat işte.
Öldü la ha.
Oh. Geberdi orası çocuğu.
Neyse gel kapıyı açıyoruz şuradan. Aşağı mı indin direkt lan? Ne bunlar? Labirent mi var içine doğru?
Yeah.